Eski Mayıs 7'leri gibi kalabalık mı? Satışlar nasıl?
Yayla yolundan açtım çimenlere, ulaştım çimenlere.
Çaylar 50 kuruş. Çay su 50 kuruş. Bugün farklı bir program düşünüyorduk. Mayıs 7'sini kutlamak için konser yapacaktık, halk oyunları yapacak. Fakat Manisa Soma faciası sonucunda Ordu Çalışanlar Derneği olarak bu eğlenceyi erteledik. Eğlence bize yakışmayacağı için bugün derneğe gelir amaçlı çay ve su satıyoruz. Meydanlardayız, işte işçinin yanındayız her zaman. 20 Mayıs gününde hep beraber kutlamayı istiyoruz. Çok fazla kalabalık yok. Köylerden aşağı inenler çok fazla değil fakat hava muhalefetine bağlıyoruz bunu. 7 Mayıs'lar her zaman coşkulu olmuştur ama bugün hava muhalefeti dolayısıyla biraz zayıf geçiyor.
Harika. Seneden seneye de aynı şekilde aşağı iniyor. Ya biraz da bu sene şeye bağlı ya. Ha bu kömür işi var ya.
Satış var mı?
Satış var.
Kalabalık çok var mı?
Kalabalık. Buraya çok gelen yok ama.
Çok gelen yok. Sen eskiden Mayıs 7'lerinde hiç geziyor muydun çarşıda?
Geziyordum ama bir şey satmıyordum yeni.
Bayan.
Dolaştım adım adım dolaştım, konuştuğumuz yeri adım adım dolaştım.
Önceki eski 1 Mayıs kadar kalabalık değil. Şimdi bu Soma'daki olan iş maden kazasında olan arkadaşlarımız, öncelikle ben ölenlere başsağlığı, yaralılara da şifalıklar diliyorum. Onun yüzünden onların yani yası yüzünden bu şenlikler iptal oldu ama Mayıs 7'si devam ediyor. Eskisi kadar kalabalık değil.
Galiba yakanda bir şey yazıyor.
Ordu Çalışanlar Derneği.
Bu ne? Hayır, bir de ceketini açar mısın?
Taşerona hayır.